Evet, merhabalar. Bugün Bayi Pazarlık'ta fiyat konuğum Kia Sportage Cool Paket. Cool Paket liste fiyatı 2 milyon 370 bin lira. Bayilerde de hemen hemen aynı fiyatlarda yaklaşık 20 bin liralık indirimle 2 milyon 350 bin liraya buluyorsunuz. Sportage'ın yakın zamanda makyajlı halleri satışa çıkmış olacak. O yüzden biraz daha indirim bekliyordum ama bu indirimi yapmamışlar. Bu arada isme takılanlar için Kia Sportage değil, Kia Sportage diye okuluyor. Koreli markada bir süre çalıştım. Korelilerin de telaffuz şekli böyle. Özellikle Avrupa pazarında da Sportage, İngiltere pazarında Sportage olarak adlandırılıyor. Bunun da altını çizeyim modelin ismini telaffuzda takılanlar için. Sportage tarafıyla Tucson'u kıyasladığımızda Tucson fiyatları biraz daha avantajlı gözüküyor. Tucson tarafında makyajlı güncel ürün var. Tabi Tucson da yakın zamanda yenilenecek. Onu da altını çizmek lazım. Sportage fiyatlaması ile ilgili sizin de aldığınız fiyatlar varsa yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.